Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Kia Shuma fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2001 model benzinli otomatik vites aracımız var. Aracımız 248.000 kilometrede, fiyatı 230.000 lira, kırmızı önden çekiş bir araç. Aracın kadranı 220'lik, yandan bu şekilde gözüküyor. Araç 4 kapı, tek egzoz, egzoz sağda. Gayet güzel, ferah, tatlı bir bayan arabası diyebiliriz. Bayanlara gidecek bir araç. Diğer aracımıza göz attığımız zaman aracımız 295.500 lira fiyata sahip. 2004 model benzin LPG'li, LPG eklentisi önemli çünkü günümüzde LPG ekletmek bile 30-40 bin lira ekstra masraf. Aracımız otomatik vites, 265.000 kilometrede 101 beygir, ön çaprazdan bu şekilde gözüküyor, arkadan bu şekilde. Gayet güzel, geniş, ferah bir araç. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.